Selamlar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Süper. İyiyiz.
Sizleri bir tanıyalım mı önce?
Adım soyadımı söyleyeyim ya.
Kestik.
Ben Eylül. ODTÜ'de moleküler biyoloji ve genetik okuyorum. Birinci sınıfım. Company Musicals'taki ikinci yılım. Yaz oyunumuz olan Alice'in Kalbinden de Alice oynadım. Bu Nasıl Sarışın'da Enid Hoops denen bir karakter oynadım. Müzikali çok seviyorum.
Ben Aysel. Matematik 3. sınıf öğrencisiyim ODTÜ'de. Company'de, Company Orkestrası'nda çalıyorum. İkinci yılım bu sene. Klavye çalıyorum. Yazın Alice'de de çaldım ve benim için çok tatlı bir süreçti. Çok keyif aldım.
Ben de Batuhan. Bilkent'ten 2022 yılında mezun oldum. Bilgisayar bölümünden. Daha önce Bilkent Müzikal'deydim. Sonrasında mezun olduktan sonra bir de Company deneyim dedim. Çok fazla boş vaktim de olduğu için. Uzaktan çalışıyorum hala. Bazen. Ben de Legally Blonde'a girdim. Eylül'le beraber girdik. Ben de orada 5 karakter oynuyordum. Babaydım, bir şeyler daha. Alice'in Kalbinde de duoyduk.
Profesör, baba.
Ben Alfred'dim. Alice.
Peki toplulukta yaşadığınız ve bize anlatmak istediğiniz güzel bir anınız var mı?
Ne sen sor ne biz söyle. <laughs> Çalmayı unuttuğum bir an var mıydı?
Ay.
<laughs>
<laughs> Vardı.
Ne zaman ne zaman?
Legally Blonde ilk akışı. KTMT'de alıyorduk o akışı.
Hı.
What You Want çalıyorduk. Benim solo girmem gereken bir yer vardı ama çok güzel dans ediyorlardı ve tam önümüzdelerdi. Vokaller böyle herkes kopuyor böyle deli gibi. Ben de onları izliyordum. Sonra girmem gerekiyormuş. Sonra şefle birazcık bakıştık. Sonra vokal zaten girmeye başladı. Ben ölçüyü kaybettim. Ondan sonra bayağı bir utanmıştım ama sonra bir daha hiç kaçırmadım orayı.
İyi mi olsun kötü mü olsun?
Nasıl istersen.
Komik de olur. <laughs>
Bu bir anıdır.
Bu bir anı. Kötü. Kötü.
Talihsiz bir anı.
Yani talihsiz bir anı gerçekten. Biz Alice'de oyun günü, ilk birinci gün temsilimize çıkacağız. Ondan önce küçük akışlar alıyoruz böyle. Çünkü daha önce sahnede tüm oyunu alma gibi bir şansımız olmuyordu. Sahne dönemine yaklaştıkça o sahneye girdiğimiz için o zaman pratik olsun ve alışalım sahneye ve dekorlara diye bir akış alıyorduk. O akışta da bir tane ikinci perdenin açılışı olan bir sahnemiz var. <laughs> Bıktık artık Alice'den diye. O sahnede bir tane çay masası var. Bu çay masası şapkacının çay masası. O şapkacının çay masasında şapkacı, fındık faresi ve Alfred Mart tavşanı olarak bulunuyor. Şarkının içinde bir hareket var. Üçü birlikte ben masanın üstündeyken
Bu arada masayı da bir tarif edelim. Uzun bir masa ama çok geniş değil.
Evet, masa gerçekten yani Oturduğum yer kadar bir genişliği var ama uzunluğu uzun bir masa. <laughs> Ben onun üstüne geri geri böyle çıkarken beni bacaklarımdan ve kollarımdan tutup masanın üstüne şöyle çeviriyorlar iki tur. Bu bazen temkinsiz olabiliyor. <laughs> Çünkü benim hem korumu yani karnımı falan sıkmam gerekiyor. Hem de onların çevirirken aynı yani biri bu tarafa çevirip biri bu tarafa ittiği için aynı ivmede aynı şekilde fırlatmaları gerekiyor. Biz de o gün çok enerjiktik çünkü ilk günümüz olacak. Ve şey olurken beni iterlerken birinin enerjisi daha fazlaydı. Biri böyle biri yapıyordu, biri yaptı. Ve <laughs> o enerjiyle ben yere düştüm. Ama şöyle düştüm. Masamızın kenarları tahta olduğu için oralardan sürtüne sürtüne böyle büyük bir düşüş şeklinde.
Gösterelim.
<laughs> Hayır göstermeyin. Sol kolum ve sol bacağımın üst tarafı olarak böyle sürtünerek düşüverdim.
Sandım.
Buralarım birazcık kanamıştı vesaire, bir de morarmıştı yani kötü gözüküyordu gerçekten. Sonra bize dedik ki biz savaştan çıktık. <laughs> Savaştan çıkmış, enkaz altında kalmış çocukları oynuyorduk biz. Bir eski metro istasyonunun altında. O yüzden biz dedik ki savaştaki insanların yaraları olur ve bandajları olur. O yüzden kapattık. Kapatıcıyla olmayınca o iş biz de bandana sardık bacağıma ve koluma. O yüzden herkes kostüm sanmıştı ve kimse anlamamıştı.
İkinci gün sanırım böyle ekstra sıcaktı artık yani. Zaten her gün çok sıcaktı yazın da ortası olduğu için. Bir de orada havalandırma bozuldu ekstradan.
Evet.
Yani böyle artık dehşet bir sıcaktı. Ve bizim sahne böyle çok hareketli bir sahne var. Ondan sonrasında bir yere tırmanıp yatıyoruz. Ben orada bir ufak kestirdim mesela yani. Böyle o ateş sıcaklarla beraber <laughs> ben bir şey yaptım hani orada rol yapmıyordum artık. Bunlar.
Gerçekten uyuyormuş, ben öyle uyandırmışım onu.
Tabii tabii.
Bugün bize hangi şarkıyı söyleyeceksiniz?
<laughs> Herkes sadece çok mutlu.
Yönetmenim ne söyleyeceğiz?
Siz söyleyin.
Tabii. Alice'in Kalbinden, müzikalinden.
<laughs> Son defa adlı şarkımızı söyleyeceğiz. Gerçekten son defa söylüyoruz. Müzikalde Alfred karakterinin
Hakkın rahmetine.
yok olması, yani ölmesi tam olarak bilinmediği için hikayede yok olması diye bahsedeceğim. Onun yok olurken beraber söylediğimiz son şarkı. Müzikalin kapanmasından önceki şarkı. Çok güzel, çok duygusal bir şarkı. Biz hepimiz çok seviyoruz. Öyle.
Bir de Aysel bir ayrı seviyormuş diye duydum.
Evet.
Evet ya, ben çok seviyorum.
Ağlıyor çalarken.
Çalarken de dinlerken de dünyanın en tatlı şarkısı. Bir de bilmiyorum yani o çaresizliği aslında çok iyi ifade ettiğini düşünüyorum. O yüzden çok kaptırıyorum kendimi dinlerken.
Ay şey yapayım, şöyle yapayım.
Yaz yaz şey yapsana.
Hayır çirkin ya.
250. tekrar. <laughs>
Evet öyle yap ne olur.
Tuhaf bir kız.
Hayır. Keşke burada kalabilseydim.
Biraz daha gülüşünü iyice kazısam aklıma. Yetmez bana saatler, kalmışken saniyeler, karışır karanlığa gölgeler.
Tuhaf bir kız olduğunu düşünürdüm. Acımızı harikalara dönüştürdüm. Farklıydı her şey seninle, sarılırdık hikayeye. Söylenmedikçe anlam bulur sözler. Gün batımında beni hatırla. Düşerken sonsuza buluşur muyuz bir daha?
Oldun yanımda tüm yaz boyunca. Melodimiz
fısıldar. Son defa.
Anılar aklımda, kaldım tek başıma. Melodimiz fısıldar. Son defa.